Merhaba, nasılsınız?
Fakirim. Aslında ben fakir değilim. Herkes çok zengin. Günüm genellikle Instagram storylerindeki harcanan paraları hesaplamakla geçiyor. Bir gün dedim herhalde bu işte para var, ben de influencer olayım. Sonra şöyle bir eve baktım, neyi influence edebilirim diye. Seçenekler: ütü masası, yatak odasının kapısının arkasındaki halılar, odamdaki kumtel ısıtıcı. Yani bir nevi içerik üretemeyici oldu. En kolayı da YouTube'a sıfır T L ile bir gün geçirme videosu çekmek oldu. Giyim tarzım vintage. Herkes beni moda ikonu zannediyor. Ama dedemin yıllar önce tarlada giydiği gömleği giyiyor. Param olsaydı yapacağım kombinler. Aslında zenginim. Çünkü zengin arkadaşım barbekü yapıyor, ben mangal. Onun çocuğu hiperaktif, benimki kuduruk. Kazandığım paranın ben hariç herkese faydası var. Vallahi zannedersin doymak bilmeyen birini besliyorum. Burayı keselim.
Başka zevkleriniz var mı?
Var tabii. Kitap okumak. En sevdiğim yazar Fakir Baykurt.
İnşallah bulursunuz parayı.
Aldım, kabul ettim, manifestledim. Çiğnedim, yuttum, sindirdim, enzimledim. yedi yüz yetmiş yedi.
Oh!
Şimdi gelecek para. Oturduğum yerde.